on beş Temmuz Fetullahçı Terör Örgütü FETÖ'nün hain kalkışmasına karşı kazanılan demokrasi zaferi yedinci yılına girdi. O gece sokaklara dökülen kahraman şehitlerin yakınları ve gaziler vatan savunması için yaşadıklarını anlattı.
Şanlıurfalı on beş Temmuz'un kahramanları o gece yaşadıklarını anlattı.
on beş Temmuz darbe girişiminin yedinci yıl dönümüne
Fetullahçı Terör Örgütü tarafından on beş Temmuz iki bin on altıda gerçekleştirilen hain darbe girişiminde vücudunun birçok yerinden yaralanan Şanlıurfalı öğretmen Ramazan Nerede ile memur Mehmet, olayın yıl dönümünde o geceyi anlattı.
on beş Temmuz'da biliyorsunuz Şanlıurfa'da da beş tane şehidimiz vermiştik. Yanı sıra yaklaşık on üç gazimiz var, il dışında kalanlarla birlikte.
on beş Temmuz iki bin on altıdaki hain darbe girişiminin üzerinden tam yedi yıl geçti. O gece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısıyla sokaklara dökülen milyonlar destanlara imza attı.
E, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz içine sızmış, e, üniformalara sıkılmış e, teröristlerdi. Onlar da çok şükür şu an
Darbe girişiminin yedinci yıl dönümünde kahraman gaziler vatan savunması için yaşadıklarını anlattı.
demeçlerde de söylüyoruz. Kesinlikle bundan sonra on beş Temmuz darbe girişimi bizlere bir ders oldu.
FETÖ tarafından gerçekleştirilen hain darbe girişiminde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısının ardından meydanlara inen ve gazi olan Mehmet Devran ile Ramazan Nerede o gece yaşadıklarını anlattı.
Arkadaşlarla bekar evinde teyzemin oğullarıyla kalıyorduk. Yani bu saat on gibi, on bir gibi e, darbe olduğunu anladık. Yani
iki yüz elli bir şehit verildiği akşam meydanları terk etmeyen iki gazi bugün aynısı olsa yine aynı şeyi yapacaklarını kaydetti.
duyduğumda bunun bir kalkışma olduğunu anladım. Benle kuzenlerim bir arkadaşla beraber İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önüne gittik. İlk başta orada toplu bir asker grubu vardı. Onlara yaptığınız yanlış, kışlanıza girdiniz falan filan bir şeyler söyledik. Ama bunlar ısrarla reddetmeye çalıştı. Gitmeyin, sizin iyiliğiniz için falan filan. Biz tabii inanmadık. Basa basa üzerine gittik. Onlar da üzerimize geldi. En sonunda işlerinden bir tane rütbeli arkadaş, asker, bildiğimiz asker, ateş emri verdi havaya. İlk başta havaya ateş ettiler. Biri biz yani hiçbir zaman geri adım atmadık. Ondan sonra nişan al serbest dedi. Orada vücudumun yani belirli yerlerinde şarapnel parçası, kurşun parçası hala duruyor. Hastaneye gittik. Orada tedavi gördük bir hafta, iki hafta. Hiç yani Allah bir de yaşatmasın ne bize, ne milletimize, ne e, ülkemize.
Yani bunların yaptığı gerçekten o gece yani kimse tarif edemez. Kendi halkına, kendi milletine kurşun sıkan, tanklarla üzerine yürüyen, helikopterle ateş ettikten sonra kalkıp da biz sizi savunuyoruz, biz milleti savunuyoruz demesi çok saçma zaten. Yani insan kendi insanını, kendi halkını, kendi anasını, kendi evlatlarını nasıl kurşun sıkar ben onu zaten yani anlayamam. Belli ki bu bir kalkışma, yani askerlerin hiçbirisi Türk askeri değil. O yani ne diyeceğimi şu an gerçekten bilmiyorum. O geceyi anlatmak yani çok zor. Allah bir daha yaşatmasın.
Ee, on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde İstanbul'da e, ikamet ediyordum. Daha onun öncesinde de vardı. Ee, Cuma e, akşamı işten çıktıktan sonra teyzemlere gittim. Daha sonra saat dokuzda eve döndüğümde e, biraz oturduktan sonra kapımızın hızlıca çalındığını duyduk. E, apar topar kapıyı açınca e, teyzemin eşi ve teyzem çocuklarının aşağıda olduğunu gördük. Hayırdır dedik. E, darbe oluyor, e, devlet elden gidiyor, bir an önce aşağıya inmemiz gerektiğini söylediler. E, tabii kardeşlerim biraz daha küçüktü, darbenin olduğunu bilmiyorlardı. E, ben de onları yatıştırmak için, yani onların daha çok panik e, olmamaları için e, gidip geleceğimizi söyledim.